Bu Cemalettin amca yok mu evde acaba? Affedersiniz. Teyzem, ablam, bu Cemalettin amca yok mu evde acaba?
Bilmem, evdedir.
Yok gibi ama. Şey Zekiye teyze,
Onu da bilmiyorum.
ya ben kirayı verecektim de o
Ha, bilmiyorum ki şey cama tıklasaydın ya da zillerine bak.
zillerine bastım da açan olmadı ya.
Aa, ses yok.
Evdeler gibi de. Zekiye teyze nerede oluyor genelde?
Sündüz!
Kirayı verecektim de o.
Sündüz! Evdelerdir onlar ya.
Vallahi bilmiyorum ya.
Zaten iki yüz lira yaptırmış ya bir tane.
Yani,
Kemal. Babanlar yok mu evde? He? Ha, inmemiş. İstersen Kemal'e bırak, sen bilirsin bilmiyorum.
kirayı verecektim. Nerede teyze?
Akşama verirsin, acelesine.
Ha, ya
Yani.
gelip şey yaptım yani vermek istedim ama yok.
Çocuğu göndereyim de diyor, ver diyor, bırak.
E, şimdi size mi vereyim? Tamam.
Ha oğlanı götür buna.
Tamam.
Kemal, bu kilidi nasıl çıkarırız buradan? He? Sonra bir baksana.
Bir
O mu var? Artık
parayı bir say da bana tamam dersin, tamam mı? Orada bekle de.
Hadi hadi. Erdal, şu bayrağı taksana.
Şöyle bir sayalım, bir de baban sayar oradan bana ver. beş yüz olacak.
Tamam.
Bir baban da bir şey alsın da.
Tamam hocam tamam.
Ya olsun yine de bir say.
Şuraya kaç ya.
beş yüz.
Tamam tamam sen git.
Gene de bir say. Nerede teyze nerede? Zeki.
Evde dur. Ya bahçede dur.
Yok, kapısını çaldı.
Ya bahçede dur.
Vallahi ben bilmiyorum da. Verirsiniz siz.
Tamam tamam.
Gene bir şey yaptı. Nasıl oluyor?
İyi oldu.
Ee, ben de gene oğlunun şey bazen Yeni Bosna'ya gidiyor. Bazen kızının yanına gidiyor.
Kemal sende şey var mı kepçe gibi bir şey?
Tamam, beş yüz.
Kepçe var mı kepçe?
Tamam, hayırlı günler.